Değerli izleyicilerim, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah'ın izniyle bugün de Kur'an ve İslam programımızda yine kavramlardan Dabbe sözcüğünün devamını sizlere sunmaya gayret edeceğim. Bundan evvelki sohbetimizde Dabbe sözcüğünün sözcük anlamı ve Kur'an'da kullanımını ve ardından da Süleyman Peygamberle ilgili geçen Dabbetül Arz sıfat tamlamasındaki, pardon izafetteki isim tamlamasındaki kullanımını size arz etmiştim. Oradaki de Dabbetül Arz izafetindeki konunun da orada mecaz olarak Süleyman Peygamber'in devletini yıkan basit şeylerin önemsenmemesi olduğunu sizlere arz etmiştim. Yani Süleyman Peygamber'in oğlu iktidara gelince babasının ölümünden sonra evet o zevk ve sefaya dalıp tecrübeli, bilgili danışmanların dinlemeyip kendi gibi eğlence düşkünü arkadaşlarına uyup devleti de o tip insanlara teslim ettiğinden Süleyman Peygamber'in mülkünün tarumar olduğunu anlatmıştım. O mesaj veriliyordu. Bize de gözünüzü açın. Kamu yönetiminde liyakatsız, dirayetsiz, ehliyetsiz insanlara yer vermeyin. Değilse mülkünüz, devletiniz mahvolur mesajı verildiğini bahsetmiştim. Şimdi Kur'an'ımızda geçen dabbe ile ilgili bir başka şey de Dabbetün minel arz. Bakın bu dabbetün minel arz. Arada min edatı da var. Bu da mini bir şeye bağlayacak olursak dabbe hani canlı ama yani hareket eden bir nesne ama bunun arzdan mamul, arzdan yapılmış olduğu, yani bu şeylerle şöyle katı maddelerden yapılmış bir canlı. Hani daha önceki şeyler vardı. Hani genel olarak merhum Hamdi Yazır'ın tren, otobüs, uçak vesaire gibi şeylere dabbe dediğini şey yapmıştım ya, konu etmiştim ya. İşte mesela bu ona uyabilir, ona yakışır yani canlıdan, yani arzdaki maddeden, topraktan yapılma deyin, demirden yapılma deyin, bakırdan, alüminyumdan, altından vesaire gibi yapılmış bir dabbe, kıpırdayan bir nesne.
Öyle. Buradaki dabbe sözcüğü teknik olarak minel arz dediğin zaman mini bir yere bağlayacaksın. O nedir? Mamulu minel arz. Arzdan, yani taştan, topraktan, demirden, çelikten, altından, gümüşten yapılmış dabbe. Peki bu nerede geçer? Hani Kur'an'ımız ya, yani biz size mutlak bir malumat verme niyetinde değiliz. Bu bizim Kur'an'ımızdaki geçen bir ifade olduğundan Kur'an'ı doğru anlamamız açısından sizlere bunu arz ediyorum. Bu sözcük Neml suresinin 82. ayetinde geçer. Ve üzerlerine vaki olduğu, yani gerçekleştiği zaman onlar için insanların ayetlerimize gerektiği gibi inanmadıklarını onlara söyleyen, anlatan, yani dabbetü minel arz, öyle diyeyim, bir varlık çıkardık. Ayetteki şey bu. Şimdi bu nedir? Ayetin önünü arkasında şey yaptığımız zaman şunu görüyoruz. Onu ifade edeyim. Kıyamet kopmuş, insanlar diriltilmiş mahşer alanında. Evet, söz üzerlerine vaki olduğu, gerçekleştiği zaman dediğimiz zaman ayetin önünden arkasından bulunduğu pasajdan da bunları anlıyoruz. Mahşer. Olayın geçtiği yer mahşer. İşte orada, yani şimdi orada Cenab-ı Hak böyle yeryüzündeki bildiğimiz maddelerden mamul bir hareket eden bir nesneyi ortaya çıkarıyor. Evet, işte buradaki ifadede şimdi bunun bir görevi var bu ayette ki şeyden. Şimdi bu madde, yani çıkarılmış bu varlık, öyle diyeyim, madde demeyeyim de varlık artık. Varlık yani ne diyeceğiz, hareket eden bir şey olduğuna göre bunun bir görevi varmış. Bu da ben. İnsanların ayetlerimize gerektiği gibi inanmadıklarını onlara söyleyen bu varlık mahşerde tüm insanların, yani gelmiş geçmiş tüm insanların arasında dolaşıyor. Ve onlara, herkese, insanların çoğunun Allah'ın ayetlerine gerektiği gibi inanmadığını ilan ediyor. Bu neye benzer? Şimdi teşbih hata olmasın da şöyle söyleyeyim ben size.
Hani belediye hoparlörü vardır veyahut da belediyenin yani gezici görevli bir kamyonet üstünde falan filan filan anons cihazları vardır. Hani o görevliler, o anonsçular şehrin sokaklarında, caddelerinde dolaşıyorlar. İşte ey işte hemşerilerimiz, vatandaşlarımız, işte ilçemizde, mahallemizde şu uygulanacak, şu uygulanmaktadır falan filan diye böyle hoparlörden herkese ilan ediyor. Bunu hayal edin. Aynı. Mahşerde de bu maddeden yapılmış, yani insanların aşina olduğu bir varlık, bu hani cansız dediğim gibi demir, çelik, gümüş, alüminyum veyahut da ne diyelim altından yapılmış şey öyle dolaştırılıyor ve anons ediyor. Bu konuşuyor, bakın bu konuşuyor. Bu sesleniyor herkese. Neyi? İnsanların nankör olduğunu ve insanların çoğunun Allah'ın ayetlerine inanmadıklarını ve bu Allah'ın ayetlerine inanmayan kişilerin de cehenneme yollanacaklarının duyurusunu yapıyor. Bu anons eden, duyuran bir şey. Neyi duyuruyor? Allah'ın ayetlerine gerektiği gibi inanılmadığını ilan ediyor. Bunun görevi bu. Şimdi bunu da hani bildiğiniz gibi şöyle bu robotvari gibi bir şey ortaya çıktı. Yani bu ayetlerden bu görev vesaire şey yapacağım. Şimdi fakat bu şey yine de hani gereği gibi inanılmadığından dolayı buna da işte kıyamet yaklaşacağı zaman yeryüzünden böyle bir canlı çıkacakmış da şuymuş da buymuş da falan filan gibi şeyler öğrendi. Ve neticede de hani bunlar Allah'ın bize verdiği mesajların ötesinde bu hani uçak yapılmasını, tren yapılmasını, otomobil, otobüs, kamyon yapılmasında hani kıyamet alameti olarak şey yaptılar. Bize bunları böyle kıyamet alameti cinsinden anlattılar. Halbuki Allah orada işin gerçeğini, bu işin mahşerde cereyan edeceğini, mahşer alanında da cehennemlikler özellikle hani böyle rüsvay, rezil edileceklerini, böyle bir aygıtı da orada Cenab-ı Hak devreye sokacağını bildiriyor. Unutmayalım yani buradaki dabbe mahşerde ortaya çıkacak. Dünyayla bir alakası yok ama insanların aşina olduğu yeryüzü maddelerinden mamul olacak, yapılmış olacak. Kendisine yüklenmiş olan bir görev var. O da nedir? İnsanların Allah'ın ayetlerine gerektiği gibi inanmadıklarını yayınlayacak. Bir yayın aracı.
Dabbetun minel arz. Şimdi dabbetun minel arzın bir de teknik şeyine falan burada girmeyin. Bazı arkadaşlar gereksiz de görüyorlar onu. Oradaki min edatının bir şeyden yapıldığını, o dabbe ki mamuletun minel hani arz gibi oradaki mine bir şeyler takdir edilir. Ama işi dünyaya getirenler de onu nuhricu minel arz, biz arzdan çıkarırız gibi topraktan hani böyle yer altından bir canavar çıkarcasına çıkacak bir kıyamet alameti olarak da nitelediler. Ama ayetin bir mesajının bunun anonsçu olduğu ayette var olmasına rağmen bir de olayın mahşer alanında mahşer günü olacağını ihmal ettiklerini, dikkate almadıklarını görüyoruz. Evet, biz burada açıkça diyoruz ki bu mahşerde cereyan edecek. Bir de bunun görevi var. Bu da mahşer halkına Allah'ın ayetlerini inanmayanların da cezalandırılacağının anonsunu yapacak. Olay bu kadar. Evet, Dabbe ile ilgili konuyu burada şey yapıyorum. Bunun teknik açıklamalarını ben acizane Tebyinül Kur'an'da inceden inceye inceledim. Orada ayrıntıları, özellikle teknik şeyi mevcuttur. İlgilenenler hani bizim sitelere girerek veyahut da Tebyin'den bunları araştırabilir. Daha ayrıntılı olarak görebilir, anlayabilir. Diğer bir şeye daha geliyoruz burada. Diğer bir maddeyi daha size takdim edeyim burada. Şimdi dağların tesbihi olayı var. Evet, dağların tesbihi. Şimdi dağların tesbihi dediğimiz zaman işte bunu da yine Kur'an'ımızda özellikle yani Davut Peygamberle ilgili ayetlerin içerisinde bunu da görüyoruz. Dağların, kuşların tesbihi tarzında orada şey yapıyoruz. Onu da görüyoruz da. Şimdi dağların tesbihi deyince tabii ki herkes yani uzun yıllardan beri kavramları, sözcüklerin öz anlamlarını çaldılar, bizden sakladılar. Ondan sonra da bu dağ nasıl tesbih eder vesaire gibi noktasını biz hep şey yapıyoruz artık yanlış anlama ve yanlış uygulama noktasına gidiyoruz. Ne gibi diyeceksiniz? Şimdi tesbih ne demek dediğimiz zaman bir defa hani ben çok dillendirdim de tesbih şu anda halk arasında hani bir de tesbih aygıtı vardır. Herkes alır. 33'lük, 99'luk Binlik, 7000'lik falan filan, zikir, matik falan falan tarzında öyle bir aygıt. Bir de ona tesbih dendiği gibi bir de sadece tesbihin dil ile Sübhanallah demek tesbihtir. Tesbih dediğin zaman Sübhanallah, Sübhanallah gibi şeyler. Şimdi bunu biliyorsunuz camilerde falan hani şeyde namazdan sonra milleti hani elhamdülillah, Allahu Ekber, Sübhanallah gibi demeye davet ederler. Herkese birer tesbih dağıtılır. Herkes Sübhanallah, Sübhanallah, Sübhanallah diye 33 kere Sübhanallah der. Bu işte İslam dininde ilk yozlaşmanın başladığı şeylerden oldu. Bu da yani bunu tesbih maddesinde uzun anlatacağım bunu da öyle şey yapın. Tesbih bu demek değil. Tesbih sözcüğü çok önemli bir görevdir. İslam'da hem peygambere ve hem de peygamber misyonunu götüren müminlere verilmiş bir görev. Nedir tesbih? Allah'ı kötü sıfatlardan arındırmaktır. Tesbih havada yüzmektir öz anlamıyla. Bunun anlamı ne? Böyle yerin hani tozundan, toprağından, kirinden, pasından bir şey bulaştırmamaktır. Yani bir nesneyi toz altından, toprak altından çıkarıp havada temiz olarak seyrettirmek demektir. Burada da tesbih, Allah'ın tesbihi dediğimiz zaman Allah'a sürülmüş karaları, Allah'a sürülmüş lekeleri ve Allah'la ilgili yanlışları ortadan kaldırmak, onları <clears throat> Allah'ı temize çıkarmak demektir. Diğer bir anlamıyla öyle söyleyeyim. Şimdi burada tesbihin Allah'ı temize çıkarmak, Allah'ı noksan sıfatlardan arındırmak olan tesbih, bakın burada şimdi Sad suresinde tamamen söyleyin, Davut peygamberle ilgili bir anlatımda ilk olarak gözümüze çarpıyor bir. Ama onun dışında dağların tesbihi, evrendeki tüm varlıkların da öyle söyleyeyim, A'dan Z'ye kadar her şeyin Allah'ı tesbih ettiği de söz konusu. Mesela Allah'ı tesbih etmem şeyinde mesela İsra 44'teki ayette evrende yeryüzünde hiçbir şey yoktur ki Allah'ı tesbih etmesin ifadesinde canlı cansız varlıkların hepsinin Allah'ı tesbih ettiği orada anlatılır. Ama bunu zaman içerisinde bunu nasıl tesbih ettiği sorulduğu zaman efendim birisi kulak vermiş de bir ağaca o arının vızıldadığı gibi böyle bir sesle o da Allah'ı tesbih ediyormuş. Koca bir kayaya, dağa, hani bir blok mermere falan o nasıl tesbih eder? O da aynı şekilde onu tesbih ettiğini şey yapıyorlar. Şimdi halbuki bu tesbih bu demek değil.
Şimdi hani bundan evvel yine bir başka şeyde de anlattım. Şimdi Bakara 74. ayette de orada hani İsrailoğulları kınanırken onların çok kalplerinin katı olduğu ifade edilir. Hatta taştan da katı olduğunu. Orada taşların hani kayaların yeri gelip basınçla şey yaptığını ifade edilirken bir de Allah'ın haşyetinden dolayı onların hübutu yani rütbe düşüklüğünü falan ifade ediyordu. Yani burada da hani daha evvel soruldu da cevapladık. Nasıl o taş hani Allah'a saygıdan dolayı yuvarlanır diye de çevirmişler. Bir de o vardı. Onu orada izah etmiştim. Onun oradaki haşyetin ne demek olduğunu. Burada da hani dağların tesbihini size birkaç ayetle size örnek vermek suretiyle birkaç noktasını izah edeceğim. Şimdi önce hani dedim ya Kur'an'ımızda birçok ayette evrendeki her şeyin Allah'ı tesbih ettiği anlatılıyordu. Şimdi şöyle Hadid 1. Göklerde ve yeryüzünde bulunan şeyler Allah'ı her türlü noksanlıklardan arındırırlar, tesbih ederler. Ve o en üstün, en güçlü, en şerefli, mağlup edilmesi mümkün olmayan mutlak galip olandır. En iyi yasa koyan, bozulmayı en iyi engelleyen yapandır. Deminki bahsettiğim, hani bir de İsra 44 vardı, onu söyledim. Nur 41'de, göklerde ve yeryüzünde bulunanların, dizi dizi uçanların, kuşların, arıların, bulutların, boranların, Allah'ı her türlü noksanlıklardan arındırdıklarını görmedin mi? Hiç düşünmedin mi? Hepsi kendi arındırmasını ve desteğini, yani doğaya yapacağı katkıyı kesinlikle bilmektedir. Allah da onların işlemekte olduklarını en iyi bilendir. Evet, şimdi buraya baktığımız zaman evrendeki her şey mutlak surette Allah'ı tesbih ediyor. Yani Allah'ın noksan sıfatlardan arındırıyor ve Allah'ın kemal sıfatlarıyla da muttasıf olduğunu da ifade ediyor. Şimdi burada size bu tesbihi tam şey yaparken bir başka ayete daha sizi burada şey yapacağım. O da Araf suresinin 143. ayetinde. Orada dağların tesbihine malzeme olsun diye dağla ilgili bir ayet var bu. Bu 143. ayet Araf'ta. Önce ayeti kendi mealimizde size takdim edeceğim. Sonra sıradan meallerdeki durumu veyahut da tersini yapayım. Şimdi mesela bu ayette genellikle şöyle çevrilmiş burada. Yani Türkiye'nin Diyanet Vakfı'nın mealini size sunacağım.
Burada aslında dağın tesbihinden bahseder de ama bu çevirilerde, yani klasik anlayışta dağın tesbihiyle ilgili falan uzaktan şeyden bir değinim yok. Arz ediyorum. Musa tayin ettiğimiz vakitte Tur'a geldi. Dağa çıktı. Hani gelip de Rabbinde onunla konuşunca Rabbim bana kendini göster, seni göreyim dedi. Rabbi sen beni asla göremezsin. Fakat şu dağa bak, eğer o yerinde durabilirse, dağ yerinde durabilirse sen de beni göreceksin buyurdu. Rabbi de o dağa tecelli edince onu paramparça etti. Musa da baygın düştü. Ayılınca dedi ki, seni noksan sıfatlardan tenzih ederim. Sana tevbe ettim. Ben inananların ilkiyim. Bu Diyanet İşleri Başkanlığı Vakfı'nın meallerinden biri. Şimdi bunun her tarafı faul. Onu söyleyeyim size. Şimdi bir defa ayette şimdi Tur diye bir olay yok. Onu eklemişler. Musa Tur Dağı'na falan çıkmadı. Musa ile ilgili ben tekrar tekrar ettim bunu, size de bildirdim. Tur Dağı diye bir şey yok. Tur Dağı'nda Musa vahiy almadı. Oradaki Tur Dağı diye çevrilen tavırdır, tavrı eymendir, peygamberlik makamıdır. Onu burada da bir vurgulayayım. Hepinizin de dikkatini çeksin. Ve anlatılan orada da böyle şöyle seni göreyim dedi. Burada bir, Rabbim asla beni göremez. Rabbi sen beni asla göremezsin. Fakat şu dağa bak. Eğer yerinde durabilirse sen de beni göreceksin. Şimdi dağa bak demiş. Dağ orada yığılmış, dökülmüş, bilmem ne olmuş ve böylece de o dağ hani dağı anlamadığına göre dağı o şekilde yerinde durmadığını görünce de ha Musa anlamış ki ben Allah'ı göremeyeceğim. Bu anlayış. Halbuki ayetteki ifade edilen bunlar değil. Bakın takdimimize iyi dikkat edin burada. Çünkü bunu belki daha önce birkaç defa dillendirdiğim oldu ama onu da belirteyim. Şimdi ne zaman ki belirlediğimiz vakitte geldi Musa ve Rabbi ona söz söyledi. Musa vahiy şeyinde Allah falan zamanda da yine vahiy alacaksın demiş. O şey gerçekleşmiş. Bak şimdi ey Rabbim göster bana kendini de, bak Allah'a diyor ki bana kendini göster.
Ben sana nazar edeyim. Ben seni göreyim demiyor. Nazar edeyim diyor. Yani sana nazar edeyim. Görme ayrıdır, nazar ayrıdır. Bakın ayetteki kelimelere. Yani nazar ne demek? Nazariye vardır. Nazar inceleme demektir. Seni inceleyeyim. Senin ile ilgili geniş ve derin bilgiye sahip olayım. Yani şu anda hani bir laboratuvar araştırması falan filan bir nazariye, bir görüş belirtmenin adıdır bu. Bana göster de ben seni iyiden iyiye bir inceleyeyim diyor. Rabbi ona dedi ki, beni asla göremezsin. Bak, velakin şu dağa nazar et. Yani dağı incele. Dağla ilgili teorini geliştir. Eğer nazariyen, yani teorin geniş ve derin bilgin, incelemen dağın mekanına tam oturursa, yani dağın bulunduğu yerin önünü, arkasını, altını, üstünü, sağını, solunu, içini, dışını tam ifade ederse işte o zaman sen beni görürsün. Böylece ne zaman ki Rabbi Musa'nın dağ gibi sorunları için Musa'yı aydınlattı, Musa'nın dağ gibi sorunlarını yıkıp attı. Musa da dehşete düşüp heyecanla yere kapandı. Rabbine teslimiyet gösterdi. Ayılıp kendine gelince, heyecanını geçince de seni tenzih ederim. Sana döndüm, tevbe ettim ve ben inananların ilkiyim dedim. İşte Musa burada dağı incelediği zaman dağla ilgili, tabi Musa'yı sıradan bir çoban olarak falan görmeyin, yani bilgili, hani o güne göre özellikle askeri yönde bir istihkam generalı olarak da şey yapacak olursanız, iyi okumuş, iyi yetiştirilmiş bir insan olduğunu da bilirseniz, burada dağda Allah'ın mühürlerini, dağın yapısındaki vesairesini falan böyle iyiden inceye şey yaptığı zaman orada kendi aczini ve kendisinin, yani bu küçük aklıyla, beyniyle Allah'ı kavrayamayacağını, Allah'la ilgili, zatıyla ilgili, bakın sıfatları demiyorum, zatıyla ilgili bir nazariye geliştiremeyeceğini itirafını yapıyor. Ve Allah'ı da burada tenzih ediyor. Şimdi zaten şöyle bir şey daha var. Şimdi burada dağların tesbihi dediğimiz zaman, şimdi dağların hepsi, özellikle Davut Peygamber dağda yaşarken dağlardan aldığı nimetleri, yani nasıl diyeceğim, oradaki doğadaki renk renk açan çiçekler, ormanlarda cıvıl cıvıl öten kuşlar, su kaynaklarından, Buharlaşıp göğe çıktıktan sonra yağan yağmur, kar veya dolu olarak yeryüzüne dönen sular, gökte dolaşan sayısız yıldızlar, düşüncelere Allah'ı tanıtan biraz şeylerdir. İşte dağdaki özellikler, özellikle hani şimdi şöyle bir nokta daha var. Tarihi bilgilere göre, tarihi verilere göre Davut Peygamber bir müddet yani dağda bir hayat yaşadı. Kaçak bir hayat yaşadı. Özel kendisini öldürüleceğinden falan korkarak işte o günkü iktidar ve hem aynı zamanda da kayınpederi falan oluyor. Ona karşı aralarındaki husumetten dolayı dağda böyle özel bir hayat yaşadı. İşte orada tamamen dağlarda hani kuşlarla ilgili, hani kuşların tesbihi de var da onun için oradan şey yapıyorum. Dağların tesbihi, dağların yapısını her şeyiyle iyiden iyiye inceledi ve böylece <clears throat> Davut Peygamber de dağların yapısından, inceliklerinden oradaki ayrıntıları incelediği zaman Allah'ın her türlü noksan sıfatlardan münezzeh olduğunu dağ vasıtasıyla da bunu yapanlar, yapan bir güç, kuvvet, irade neyse her türlü noksanlıklardan münezzehtir ve her türlü kemal sıfatıyla da muttasıftır dedim. Ve böylece şuraya geliyoruz. Burada dağların tesbihi, burada dağ zaten yeryüzündeki, evrendeki her şey Allah'ı tesbih ediyor. Allah'ın mührünü taşıyor. Allah'ın her türlü noksanlıklardan münezzeh olduğunu ifade ediyor. Ne bu diyecek olursan canlı cansız, yani zerreden küreye, en küçük atom, atom altı maddeden tüm evrene kadar bunu böyle gösteriyor. Ama Davut Peygamber özellikle onu söyleyeyim, oradaki dağ hayatında, oradaki dağda geçirdiği hayatta dağların da Allah'ın noksan sıfatlardan münezzeh olduğuna dair iyi bulgular aldı, iyi sezintiler sezdi. Burada dağların tesbihi de bu. Onu burada da belirtmiş olayım. Evet, aslında bilim adamlarının da her şeyiyle bizim canlı cansız her dediğimiz varlıkların hepsinin dediğim gibi Allah'ı tesbih ettiğini, noksan sıfatlardan münezzeh olduğunu her halükarda aşikar ilan ettiklerini, bunu bilim adamları da zaten birçok makalelerinde, birçok bildirilerinde de hep insanlığa sunmuşlardır. Buradaki dağların tesbihi özellikle unutmayalım, Davut Peygamber'in anlatımında ve ekseninde bize bildirilmiştir. Davut Peygamber'in nezdinde dağların tesbihi de budur.
Onu da burada belirtmiş olayım ki kuşlarda var hani biliyorsunuz aynı ayetlerde. Orada da daha önce dedik ya hani kuşlardan istifade etmesini, şahinden, doğandan hani şey yapmasını, ulak olarak, avcı olarak kullanmasını, güvercinin haberci ulak olarak kullanmasını, hüdhüd kuşunun da su yerlerini bulması yönünde bunları da Davut Peygamber o dağ hayatında orada öğrenmiştir. Onu da burada belirtmiş olayım. Evet, sohbeti burada tamamlıyoruz. İnşallah bundan sonra yine başka bir sohbette buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.